Gelmiyor ses.
Tamam.
Ses geliyor mu? Gelmiyor.
Biz duyuyoruz.
Evet. Bugün 1 Mayıs Emek Dayanışma İşçi Bayramımız. Bu vesileyle değerli katılımcı Hak İş'e bağlı sendika başkanlarımızı, Öz Sağlık İş Sendikamız, Öz Sağlık İş Sendikamızın başkanı Hüsnü Bey, Özgüven Sen Sendikamızın il başkanı Selim Bey, Öz Toprak İş Sendikası İl Başkanı Elvan Bey, Özbüroş Sendikamızın il başkanı İsmail Bey ile birlikte Kadın Komite Başkanımız Elmas Hanım ve yönetim kurulu ile birlikte sosyal mesafemizi koruyarak bugün 1 Mayıs basın açıklamamız için burada toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle ülkemizde görünen koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmiş olan tüm kardeşlerimize, vatandaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Şu an tedavi gören hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. Tekrar bu vesileyle Doğu'da, Güneydoğu'da, Afrin'de şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Yakınlarının başı sağ olsun. Şimdi de basın açıklamamızı 1 Mayıs'ta ilgili sizlerle paylaşıyoruz. Evet. Bizler Türkiye'nin bütün emekçileri, emeklileri, işsizleri, işçileri, yoksulları, kadınları, erkekleri, gençleri, yaşlıları, engellileri, meslek sahipleri ve sivil toplum kuruluşları olarak tüm dünya emekçileriyle birlikte bugün yine 1 Mayıs'ta birlikteyiz. Koronavirüs salgını nedeniyle kitlesel kutlama imkanı olmasa da 1 Mayıs'ta ekranlarda, illerde, illerin meydanlarında her yerde beraberiz. Hak İş olarak 23 Nisan milli mücadelemizin 100. yılını tüm teşkilatlarımız ve emekçilerimiz ile İstiklal Marşımızı okuyarak büyük bir coşkuyla kutladık.
Yine aynı gece başlayan rahmet, bereket ve marifet ayı olan Ramazan ayını milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hak İş olarak bu 1 Mayıs'ta kısa çalışma ödeneğinden yararlanan koşulları daha esnetilmesini istiyoruz. Bu süreçte fesih yasaklarının olumlu buluyoruz. Bununla birlikte ücretsiz izin uygulamalarını istismar edilmesine hayır diyoruz. Bütün sağlık çalışan emekçilerimiz için eşit haklar istiyoruz.
Taşerondan kadroya geçen emekçiler için iş sürelerinin öne çekilmesini istiyoruz. Geçici ve mevsimlik işçilerin sorunlarını çözüm istiyoruz. Tüm emekçilerimiz için daha fazla iş güvencesi istiyoruz. Örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılmasını istiyoruz. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin daha yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Bizler güçlü, güzel yarınlar için, haklarda daha güçlü gelecek için, <coughs> sağlığımız için, iş güvencemiz için, işimiz ve emeğimiz için yine ve yüksek sesle haykırmak için meydanlardayız. Bu zor süreçte iş başında fedakarca, cesurca ve özveriyle çalışan başta sağlık, gıda, banka, taşıma, güvenlik, temizlik, haberleşme, basın, petrol ile kamu ve özel bütün sektörlerdeki tüm emekçi kardeşlerimize gönülden haykırarak teşekkür etmek istiyoruz. Emekçi kardeşlerimize sen sağlığını koru, emeğini biz koruruz diyoruz. Tüm emekçilerimizin güvende olmak için Hak İş ile birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Sizleri evde kalmaya davet ediyoruz.
Daha fazla dayanışma, daha çok emek, daha çok önlem, daha çok iş güvenliği, daha güçlü Türkiye için 1 Mayıs'ta yine meydanlardayız. Hak İş olarak bizler sosyal devlet, sosyal barış, sosyal adalet, eşitlik ve sendikal haklarımız için 81 ilimizde, meydanlarda, ekranlarda ve her yerdeyiz. Hak İş olarak 1 Mayıs'ta ülkemizin ve bölgemizin, her küremizin bütün emekçileri, mağdurları, mazlumları ile küresel salgına karşı tüm insanlık adına Dayanışmamızı yinelemek için buradayız. Biliyoruz ki dünyamız bir sevgimiz, bir UTUK, ETUK, İLO ve UTUK AP'nin salgın sürecinde bizimle işbirliği ve dayanışma içinde olmasını önemsiyoruz. Ülkemizin bugünü ve geleceği için, ülkemizin bütünlüğü, insanlarımızın birlik, beraberlik ve kardeşliği için talep, teklif, beklentilerimizin karşılanması için meydanlardayız. Hak İş olarak insan onuruna yaraşır saygın iş istiyoruz. Vergi adaletsizliklerin giderilmesini, ücretlerdeki yüksek vergi dilimlerinin düşürülmesini ve asgari ücretin insan onuruna yakışır olmasını istiyoruz. Asgari gelir desteği uygulamasını geçilmesini istiyoruz.
Yoksulluğun önlenmesini, kayıt dışı çalışmanın sonlandırılmasını istiyoruz. Biz ücretliler, milli gelirden, ekonomik büyümeden ve refah artışından hak ettiğimiz payı istiyoruz. İnsanı merkeze alan daha adil ve sürdürülebilir bir dünya ve bir Türkiye ekonomisi istiyoruz. Çalışanlara yönelik şiddet ve mobbingin önlenmesini istiyoruz. Çocuk istismarının önlenmesini, kadına yönelik şiddetin engellenmesini istiyoruz. İstihdamda kadın ve gençlere daha çok yer verilmesini istiyoruz. Annelik hakkının korunmasını, kreş ihtiyaçlarının karşılanmasını istiyoruz. Gençlerin eğitim, staj ve işe giriş imkanlarının geliştirilmesini istiyoruz. Engellilerin toplumsal yaşama etkin bir şekilde katılmasını istiyoruz. Her türlü ayrımcılıktan uzak, insan odaklı etkinlik politikalar istiyoruz. Hangi ülkeden olursa olsun ülkemize sığınan mülteci ve göçmen kardeşlerimiz için entegre edilebilir, sürdürülebilir ulusal ve uluslararası uyum ve politikaların geliştirilmesini istiyoruz.
Biz 83 milyon vatandaşımız ve 4 milyon göçmen kardeşimiz ile birlikte Türkiye'yiz diyoruz. Hepimiz eşit haklardan, eşit şartlarda ve eşit sorumlulukla yararlanmasını istiyoruz. Dünyanın dört bir yanında mazlumların uğradığı zulmün son bulmasını, tüm dünyada barış, özgürlük, adalet ve demokrasinin sağlanmasını istiyoruz. Ülkemizin yaşadığı bu zor günleri önlemlere uyarak, sabrederek, dayanışma ve el birliğiyle atlatacağız. Refahın, kardeşliğin, huzurun ve hoşgörünün artarak hakim olduğu bu Türkiye'nin kıvancını yaşıyoruz. Ülkemize, insanlarımıza ve emekçilerimize güveniyoruz. Ülkemizin potansiyeline, gücüne, geleceğine yürekten inanıyoruz. Hak İş Konfederasyonu olarak sendikamız ve Örgütsüz bütün çalışanlara örgütlü ol, sendikalı ol, hak işli ol diyoruz. Güçlü, güçlü izolasyon, sağlıklı Türkiye diyoruz. Zor günler geçsin, sonra yine meydanlarda buluşacağız. Emekçiler yine coşacak, güzel günler gelecek. Hak İş olarak bugün emek, barış, özgürlük, adalet, demokrasi için haykırıyoruz. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Türkiye'de ve dünyada tüm emekçilere kutlu olsun.
Gününüz kutlu olsun. Kutlu olsun.
Sağ olun.
Sizlere çok teşekkür.